Herkese selamlar. Sevgili akrep burçları, yükselen ve güneş burcu akrep olanlar. Kıymetli dostlarım, 11-17 Nisan haftasında astrolojik açıdan gökyüzü etkilerine bakacağız birlikte bu videoda sizlerle. Ama detaylara geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olur, hemen yanındaki zil işaretini de aktif hale getirirseniz yayınladığım videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ediyorum. Evet, 11-17 Nisan haftasına geçecek olursak haftanın ilk 3 gününe baktığımızda Merkür Boğa burcuna geçtiğini görüyoruz. Satürn'ün de ay düğümlerine T kare yaptığını görüyoruz. Diğer yandan Jüpiter ve Neptün de kavuşum yapacak. Haftanın ilk 3 günü bu etkileri siz sevgili akrep burçları karşı evinizde olmasıyla Merkür'ün bu eve yerleşmesiyle 7. ev konularınızdan daha çok etki alacak hareketlilikler yaşayacaksınız. 7. ev sizin dışınızdaki kişilere hitap eder. Yani sizin dışınızda bu komşularınız, akrabalarınız, çevreniz, arkadaşlıklarınız, partneriniz, sevgiliniz, eşiniz olabilir. Veya iş ortağınız, yani gönül bağınızın olduğu kişiler, duygusal bağlamdaki ilişkiler veya ticari anlamdaki görüştüğünüz, yol aldığınız, birlikte aynı konuları, aynı oksijeni paylaştığınız kişileri bahsediyoruz. Bu kişilerle olan bağlarınız, hedefleriniz, bunlarla ilgili inat etme durumları olabilir, sebat etme. Yani ben bu kişiyle, partnerimle, eşimle belki bir ayrılık kararı aldınız, belki bir üzücü durumlar yaşadınız, kavgalar ettiniz, küslükler yaşadınız ama işte bu konuda sebat etmeliyim dedirten, elimdeki imkanlarla, elimdeki kişilerle mutlu olmaya çalışmalıyım dedirten durumlar yaşatabilir. Veya ortağınız ile ilgili bir gergin durum yaşadınız. İşte buradaki etkileri daha olumlu, ılımlı hale getirecek güzel bir transit olacaktır sizin için. Yani 7. evle ilgili, karşınızdakilerle ilgili artık güven, sakinlik, huzur ön planda olacak sizler için. Diğer yandan Satürn'ün ay düğümlerine T kare yaptığının etkilerini de yine 7. evinizden ve 1. evinizden ay düğümlerinin olduğu evlerden daha çok net hissedebilirsiniz. Yine kendiniz ile ilgili konularda, sizi ilgilendiren konularda belki düşünceleriniz, fikirleriniz, fiziğiniz, imajınız, hayata bakışınız, evliliğiniz, iş hayatınız, sağlığınız sizinle ve karşınızdakilerle ilgili yine gündemlerde daha kalıcı düzen isteği artacak. Engeller, sorunlar, pürüzler yaşasam da sorumluluklarımın bilincindeyim ve öyle ilerleyeceğim, güçleneceğim, risklerden uzak kalacağım dedirten durumlar içinde olacaksınız.
Diğer yandan yine bahsettiğimiz Jüpiter-Neptün kavuşumu da olacak. Jüpiter-Neptün kavuşumlarını biz 13 senede bir görüyoruz. Ama aynı burçta, yani Balık burcundaki kavuşumları ise 166 yılda bir denk geliyor. Yani bundan önceki kavuşumu 1856 yılında tekrar yaşamıştık. Daha çok Balık burcunda olduğu için bu kavuşum sularla ilgili, sıvılarla ilgili konular gündemde olacak. Yağmurlar, yağlar, denizler, petrol, yeraltı suları, yeraltı kaynakları, limanlar konuşuluyor olabilir. Savaşlar, barışları konuşuyor olabiliriz. İlahi aşkları, güçleri, ilahi destekleri konuşuyor olabiliriz. Hisler, inançlar, hayaller, sezgiler daha coşkulu yaşanıyor da olabilir bu dönemde. Hafta ortası ise Ay, Neptün ve Jüpiter'e karşıtlık yapacak 24 derecelerde. 14 Nisan'da ayrıca saat 23.45'te de Ay Terazi burcuna yerleşecek. Teraziye geçtiğinde duygular daha naif olacak, daha denge, hak, hukuk, adalet arayışı, daha sanatsal etkileri düşünüyor, konuşuyor olacağız. Daha estetiksel konular olacak, daha şiirsel bakacağız belki hayata. 15 Nisan'da ise Mars Balık burcuna geçecek. Biraz hayallerle ilgili konularda agresyon ve hareketlilik getirecektir. Saat 06.05'teki bu transit ile birlikte hayal ettiklerime neden bu kadar kısa sürede ulaşamıyorum? Bu kadar hedeflerimi planlıyorum, güç sarf ediyorum, düzen istiyorum, emek veriyorum ama bir türlü olmuyor. Sadece beni mi buluyor? Sadece ben mi ulaşamıyorum hedeflerime dedirten kurban psikolojisi depresif durumlara sokabilir. O yüzden hafta ortası sanatsal etkilerle keyif aldığınız kişilerin yanında ve yerlerde olarak hafta ortasının bu etkilerini daha rahat bir şekilde geçirmeye çalışın lütfen. Hafta sonu ise 16 Nisan Cumartesi günü 26 derecede saat 21.54'te Terazi burcunda bir dolunay yaşanacak. Terazi burcu öncü bir burçtur. Yine diğer öncü burçlardan olan Koç, Yengeç ve Oğlaklar bu dolunayın etkilerini biraz daha fazla hissedebilirler. An haritasına baktığımızda Terazi burcunun yöneticisi Venüs Balık burcunda olduğunu görüyoruz. Siz sevgili akrepler daha çok 12. ve 6. ev alanlarınızda bu konularda daha çok hissedebilirsiniz dolunayın etkilerini. Yani bedensel ve ruhsal sağlığınız, iç dünyanız ve iş dünyanız, iş ortamı, iş arkadaşlıklarınız, günlük yaşamınız, rutin düzeniniz, evcil hayvanlarınız ile ilgili konular, hayalleriniz, sezgileriniz, umutlarınız, inziva alanlarınız, ruhsal olarak iç dünyanızdaki çalkantılar, sakladıklarınız, şifalanmak istedikleriniz, bağımlılıklarınızdan kurtulmak istediğiniz durumlar, Bunlarla ilgili yani hem bedensel hem ruhsal sağlığınızı ilgilendiren alanlarda bir şifalanma, bir net görme, bazı şeyleri daha net görme durumları yaşanacaktır. Sizi huzurlu gelecek, size daha iyi hissettirecek bir tamamlanma yaşattıracaktır. Yani bazı konularda kapanışlar, eskileri kapatma durumları, belki sağlığınız ile ilgili konularda sorun yaşatan bir şeyin tamamlanması, kapanması durumu. Çünkü yeni bir bakış, yepyeni bir kapının açılması, yepyeni bir ışıkla yepyeni bir yola gitme durumu da getirir. O yüzden 6. ve 12. ev alanlarınızdaki pürüzlü konuları kapatma durumu, denge, hak, hukuk, adalet veya daha sanatsal bakma durumlarını yaşattıracaktır sizlere. Sağlık konusunda da bu hafta daha çok bel ve boyun fıtıkları, ağrıları, bel ağrısı, boyun ağrısı, baş ağrıları daha çok artabilir bu hafta. Romatizmal ağrılar artabilir. Böbrekle ilgili, idrar yolu enfeksiyonları ile ilgili durumlarda daha fazla görülebilir bu hafta. Evet sevgili dostlar, bu haftanın etkileri bu şekildeydi. Minik bir hatırlatmam daha olacak. Instagram adresim olan astrolog.hikmet'ten ki açıklamalarda da linkini bırakıyor olacağım. Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdiden desteğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni hafta, yeni gündem, yeni videolarda tekrar görüşebilmek dileğiyle sağlıkla, huzurla, mutlulukla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.